Evet, güzelinden ufak tefek pikimiz var. Evet, seksen üçte başladık. Harika. Harika. Hay YouTube diyoruz ve seksen üçte başlıyoruz. Evet, iki tane seksen dördümüz var. Güzel, güzel. S B C, S B C, S B C. Güzel. Hop. Tamam, bir tane de fodor aldık hemen. Yapıştırıyoruz. Hemen yapıştırıyoruz. S B C'lere düşeceği seninle Ömer. Of, böyle ödülleri bunlar. Haydi, haydi. Yine mi be? Yine mi hayal kırıklığı be? seksen üç Brozovic. Yine V L ödülleri ağlatacak gibi duruyor. Bir de Jumbo nadir oyuncu paketimiz var. Jumbo şaşırtıyor mu? Tabii ki de şaşırtmıyor. Tabii ki de şaşırtmıyor. Siz iyi bir şey çıkacak mı zannediyordunuz gerçekten? Tabii ki de zannetmiyordunuz diye düşünüyorum ama. Yani oyun kaldığı yerden devam, bir hafta mecburiyetlerden dolayı ara vermiştik ama iyi ki de çok bir şey kaybetmemişiz yani, onu demek istiyorum ama beş tane de bizde var. Görelim bakalım güzelinden beş tane, ardından da ne yapacağız bakacağız. Bakacağız. Üzme bizi bebiş. Hadi bebiş. Hadi üzme bizi bebiş. Herkes atmışsın, bize de at. Hadi herkese hero falan filan atmışsın. Hadi abi. Herkese hero falan atmış ya. Abi biz bize mi? Bak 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 bak. Martens alacağım anasını satayım sana inat. Tamam abi peki. Atma. Atma ya. Atma. Atma istemiyorum. seksen sekiz hopla hayatın tadını çıkartacağız şimdi. Evet, iki tane pikimiz var. Hemen görelim abi. Bir tane promo görsek şu seksen iki piklerden var ya, mükemmel olur. Ciddi söylüyorum. Ama tabii ki her zamanki gibi seksen iki, seksen iki, seksen iki diyor. İki pikten de seksen iki aldık. Çok teşekkür ederiz bu arada. Geliyor. Evet, yine Nandrer'la başladık. Oo, yapıştır hemen oradan. Gelsin bakalım. Gelsin. Bailey geliyor. Geçtik bunu.
yetmiş beş artı. Ya yetmiş beş artılar zaten çöp de. Yani bazen böyle şaşırtır falan filan diye çok korkuyorum ha. Çok yoruyor bazen paketler. Ama oradan hemen gönderdi kahramanı. Pop geliyor seksen sekiz. Fodder olarak günü kurtaran kadın ya. Net. bir seksen dört artı. Abi bir gün olacak biliyor musun Ömer? Bir gün olacak. Oo, yine mi Odegaard be? Yine mi Odegaard be abi ya? Allah'ım ya. Vallahi bu sene Odegaard görmekten midem bulandı abi. Bu kadar Odegaard, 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 Odegaard. Lan maçlarda spikerler bu kadar Odegaard demiyor ya. Gerçekten bak. üç buçuk K'lık paketi hemen buradan açacağız. Hazır mıyız? Var mı? Gelir mi? Gelir mi bir şey? Bir şey gelir mi? Hadi üç buçuk K verelim de birazcık moralimiz bozulsun. Hazır mıyız? üç buçuk K verelim, biraz moralimiz bozulsun. Zaten az moralimiz bozuluyordu. Biraz daha moralimiz bozulsun. Haydi bakalım hep beraber. <laughs> Görmesek olmuyor mu? Pop ne alaka ya? İkisi de Jort. İkisi de Jort. Benim gözümde ikisi de Jort. Jort, Jort, Jort. Jort üstü Jort. Biraz moralimiz bozulsun demiştim. Çok moralim bozuldu. <laughs> Aa, arkası çok güzel atmış ya. Neyse, fodder da oldu piyasa. Fodder olarak bayağı iyi duruyor da. Ben şunları açayım da aradan bari, ne yapayım? Ne yapayım abi? Bari bunlarla yetinelim. İkon mikon oynatırız abi, ne yapayım yani? Hof kapı kapı. Kapı geldi. <laughs> Kapı geldi. Hey, Zidane da geldi. Tamam, bu V L'yi bitirdik. Neyse, bu V L'de kullanmayacağım bunları ama. We go again.
Fodder olarak yani evet baktığımız zaman Mükko diyebiliriz. Ay doksan da var arkada. Hadi bunu da kendimizi hemen avutalım. Evet görelim hemen iki pikimizi. iki pikimizi, iki seksen dört pikimizi. Güzel. Fodder attı. Nice. Ver abi bir tane daha fodder. Sükeli geldi. Evet gelsin bakalım. beş tane seksen iki artıyı görelim öncelikle. Hemen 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 hemen. Bu hesaba bakalım üfleyebilecek miyiz? Üfleyebiliyor muyuz? Tamam seksen beş kabul. Ver coşkuyu aradan. Ver coşkuyu aradan. Vermiyor. Verme abi verme. Verme verme sen. Tamam abi tamam tamam. Tamam. Tamam abi. Tamam. Abi bu nedir ya? seksen iki artları yapmasak mı hiç? Evet seksen çarpı on. Bakalım var mı bir şeyler içeride? Yine kalbimiz kırık. Yine üzgün. Yine ağlamaklı. Liga F'den Irene Paredes seksen sekiz geldi. Fodder fodder'dır her zaman ama tabii gönül istiyor ki böyle bir Mbappe atsın, Tot G S falan filan. Ha, oyunda tabii hemen bize çalışıyordu. O da ayrı bir şey. Görelim hemen yetmiş beş artılardan başlayalım. Belki yetmiş beş artılar fodder falan atar yani. Bilemezsin. Bileme, <laughs> bilemeyiz. Evet, premium altın oyuncuyla devam edelim. Reinildo. Aslan parçası Reinildo. Yine burada. Hiç şaşmaz. Hiç şaşmaz Reinildo. Aslan ya. Adam oyuncu abi, dağılın. Evet yetmiş beş artı. Evet yetmiş beş artı. yetmiş beş arttan bir gün promo falan. Hani var mı öyle bir ihtimal? Acaba var mı? Göreceğiz bakalım. Evet Simakan'la devam ettik. Devam ediyoruz Simakan'la. bir yetmiş beş artı daha geliyor arkadan. Arkadan bir yetmiş beş artı daha. Of. Of musun be? Of musun be? Devam. bir yetmiş beş artı daha. Evet. bir yetmiş beş artı daha. yetmiş beş artılar ölü. Ölü abi.
Bir Stones gördük orada ama neyse güzel. En azından seksen beş attı. Fodder fodder'dır. Evet, premium karışık oyuncu paketiyle başladık hemen. Oradan hemen bir gümüşümüzü alıp hemen kaçalım. Hemen gümüşümüzü alıp kaçalım abi. Bunun başka oluru yok biliyorsunuz. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Luis Alberto güzel. Fodder lazım. Çok lazım. Çok lazım abi. Yeni bir düzenleme ile geliyor aslan parçası. Yani böyle bir uyruk olmaması lazım normalde ama var maalesef ki. Teuma yine taşındık kaderimize bir oyunu bu. Orlando Pride. Ben bu, ben bu karttan sonra bırakırım abi oyunu. Yani son nokta çünkü bu kart. Bu kart son nokta abi. Evet bakalım göreceğiz. Oğlum heliko-, helikopter pistini, helikopter pistini geçsen artık. Biz abi tank falan filan, limuzin falan hepsi var. Yat falan koyabiliyorum evin altına. Sen düşün artık. Hop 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 hop. Yapma hop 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 hop. Hop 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 hop. Neyse uydu. En azından potpourri yaptım. Hop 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 hop. Vallahi ne tuttum aklımdan az önce biliyor musun? Söyleyemedim. Neden söyleyemedim söyleyeyim. Pakete bastım yanlışlıkla o anda da. Ya az önce gene bir futre falan filan hani hayal etmiştim aslında. En az en kötü hani dedim o gelsin bari falan filan ama yani olmayınca olmuyor. Göreceğiz kardeşim. Göreceğiz. Oğlum bir tane daha mı yaptın ya? Gerçekten harikasın. Scott'la devam ediyoruz. Şu paketleri bitirelim bakalım. Mavi bere olmasa da mavi üst gri bere diye düşünüyorum ama bakacağız, bir ayar çekeceğim ona. Bir ayar çekeceğim. Ona bir ayar çekeceğiz. Yani T O T G S'de pop gelmesinin sebebi net Newcastle'ın elenmesi. Budur ya. Hani başka bir sebebi yok. Smalling'le devam ettik.
Herkesin tuttuğu kendine. Bakacağız artık. Yok mu bir ikon ikon aralardan falan filan paketten ikon gelmesi? Yok tabii ki de. Evet gel abi. Artık gel. Yapma be. Yapma be abi. Evet son iki paketimiz bu hesapta. Ondan sonra bir hero ile günü kapatacağız gibi görünüyor. Yine Borja Iglesias olmasın. Oğlum zaten hep kendi şansını açman gerekiyor Ömer'cim ama yine de sen bilirsin. Evet son seksen dört iki paketi. Evet. Hadi abi. Yine Hummels. Oo, az önceki hesabı da açtığımız ama hep aynı oyuncular geliyor. Oğlum ana hesaba da iki aynı oyuncuyu açtık. üç bin beş yüz. Evet görelim, beş tane pikimiz var. Hemen yapıştıran sağdan başladık. Evet yine Mbok geldi. Mbok, çok içten söyledim onu. Evet seksen üç, max seksen üç herhalde bu. Öyle mi ayarlı acaba? Max seksen üçe mi ayarlı bu? Hey Dina Ebimbe. Dina Ebimbe harika oldu. Dina Ebimbe. Bir de Rice geldi. Bir de araya sıkıştırır mısın? Yapmazsın değil mi öyle bir şey? Yapmazsın. Biliyorduk zaten. Evet son beş pikte bir de Dina Ebimbe geldi. Evet yine hüsranlardayız. Kalp kırıklıkları. İşte hepsi var. Maalesef ki.